Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bir önceki bölümde yaptığımız analizleri semboloji kısmından nasıl düzenleriz, ne yapmamız gerekir onları göstereceğim kısaca. Daha önce yapmış olduğum bir çalışmayı açacağım. Onun üzerinden göstereceğim. Daha önce söylediğim yine söylüyorum. Bütün çalışmalarınızı bir klasör haline getirin. Aradığınızda aradığınız şeyi bulabilin. Bakı, eğim, kabartma. Kabartmayla başlıyorum arkadaşlar. Kabartmaya geliyorsunuz. Seçenekler kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra tek bant yalancı rengi seçiyorsunuz. Bu alandan ayrığı seçiyorsunuz. Enterpolasyon kısmından. Ben Quantile'i seçtim. Burada çünkü kabartma yükselti verilerini kullandığı için yani benim yükselti haritam olacak yani bu yaptığım şey bir nevi baktığınız zaman. Buradan sınıf sayısını yedi yapacağım. Daha güzel renk ayrımı oluşsun diye. Sonra sınıflandır diyorum. Bana bu aralığı sınıflandırdı. Daha sonra bu tarafa işte iki yüz, üç yüz, beş yüz, yedi yüz, yedi yüz, bin yap, bin iki yüz yapayım. bin beş yüz yaptım. Son kısmı boş bırakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi küçük eşittir işareti vardı ya, iki yüzden daha alçak. Bu da bin beş yüzden daha yüksek anlamına gelecek. Yani I N F yazan kısım. Uygula diyorum. Getiriyorum. Buradan bir renk de yapalım şuna. Yani yükselti haritası olacağı için şey olsun. Bu olmaz. Kahverengiden şey, yeşilden kahverengiye giden, koyu kahveye giden bir renk bulalım. Hazır. Şu olabilir gibi. Renk rampasını evir diyelim. Bu da olmadı. Neyse arkadaşlar, kendimiz hemen hızlıca yapalım. Hem onu da göstermiş olayım size. Buradan gelin. Açık bir, açık bir yeşil bu olsun. Daha sonra biraz koyulaşsın. Sarı olsun. Yeşilden sarıya geçsin. Ben kabaca yapıyorum. Siz bunu daha detaylı bir şekilde düzenlersiniz. Daha sonra turuncu, turuncuya geçsin.
Açık kahve olsun. Daha sonra işte e, koyu kahverengiye doğru gitsin. Biraz daha açık yapalım şunu. Kırmızıya doğru gitti. Daha da yüksek anlamında iyice bir kahve tonu olsun. Uygula diyelim. Şimdi daha uygun oldu. Hani yükselti haritası daha iyi oldu. Bu şekilde kabartma bu şekilde yapılıyor. Sonra bunu buradan kapattım. Da eğim haritasına geldim. Eğimde yine geliyorsunuz. Seçenekler. Tek bant yalancı geliyorsunuz. Daha sonra buradan yine ayrığı seçiyorsunuz. Eşit aralığı seçin. Sınıflama, sınıf seç sayısını seçin. Benim kendi projeme uygun olan sınıf sayısı bu olduğu için bunu seçiyorum. Sınıflandır deyin. Daha sonra sol tarafa eğim değerlerinizi verin. Örneğin on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz yaptım. Buraya boş bırakıyorsunuz yine. Daha renk, renk seçelim. Sarı yapalım. Daha sonra bu olsun. En eğimli yerler daha da koyu kırmızı. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi eğim haritasını da oluşturduk. Bu şekilde oluyor. Aslında hepsine temel mantık aynı. Sembolojiye giriyorsunuz. Sınıflama modunu seçiyorsunuz. Bu sınıflama modunun eşit aralık, eşit sayılı, doğal kırılım gibi şeyler oluyor. Siz uygun olanı seçiyorsunuz. Bu şekilde haritayı oluşturuyorsunuz. En son bakı kaldı. Bakı biraz daha detaylı arkadaşlar. Yine her şey aynı. Bu şekilde seçiyorsunuz. Ayrığı seçiyorsunuz. Sınıf sayısını, sınıf sayısını burada on yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir eşit aralığı seçin. Bizim yönlerimiz var. Kuzey, güney, batı. dört tane. dört de ara yönümüz var. Tabi bu daha da ayrılıyor işte. sekiz, on altı şeklinde gidiyor ama biz ana, ana ve ara yönlerden bahsedeceğiz. O yüzden buraya sekiz tane var değil mi arkadaşlar? Normalde sekiz tane ama buraya bizim on tane yazmamız gerekiyor. Bunun sebebini de bahsedeceğim. Onu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sınıflandırırız diyor. Sınıflandırın diyoruz. Buraya bir yazıyoruz. Sonra yirmi iki buçuk yazıyoruz.
yirmi iki buçuk yazıyoruz. Daha sonra üstüne kırk beş ekle ekleye gidiyoruz. Yani altmış yedi buçuk, yedi buçuk, altmış yedi buçuk, bir dakika, yüz on iki buçuk, yüz on iki buçuk, yüz elli yedi buçuk, kırk beş derece ekle ekliyoruz daha doğrusu. yüz elli yedi buçuk, iki yüz iki buçuk, iki yüz kırk yedi buçuk, iki yüz doksan iki buçuk, üç yüz otuz yedi buçuk, üç yüz otuz yedi buçuk. Son kısmı yine boş bırakıyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra yönleri giriyoruz arkadaşlar. Size demiştim ya on tane olmasının sebebiyle. Biz kuzeyden başladık. Kuzeyden başladık. Kuzey doğu, doğu diye gittik gittik gittik. Bu tekrar yönler üç yüz altmış dönüyor, başa geliyor. Bu yüzden yani buraya düz alan yazacağız. Yani burası düz alan olacak. Düz. Burası kuzey, kuzeydoğu, doğu, güneydoğu, güney, güneybatı, batı, kuzeybatı ve kuzey. Buna bir de renklendirme yapalım. Buna yaptığınız renklendirme biraz güzel olsun arkadaşlar. Birbirine benzer renkler olmasın. Farklı renkler olsun. Çünkü dediğim gibi bakı haritası güneşi bu, o jeomorfolojik alan güneşi hangi yönden, hangi açıdan aldığını farklı renklerde belirtmemiz gerekir. Düz alanları yeşil yapın. Yani ben öyle yapıyorum. Kuzeye gri bir renk verelim. Ve kopyalayalım. Tamam diyelim. En sonki kuzeye de aynısını verin. Çünkü aynı yön zaten. Kaydedin. Daha sonra kuzeydoğu açık bir gri olsun. Doğu. Mavi yapabilirsiniz arkadaşlar bunu.
Daha sonra Güneydoğu. Pardon. Güneydoğu. Turuncu yapın. Sonra güney sarı yapın. Güneybatı. Turuncu kahverengimsi bir şey yapın. Ama dikkat edin aynısı olmasın Güneydoğu'yla. Batıyı pembe yapın. Ona kuzeybatı kaldı. Onu da yine gri olmasın da biraz koyu bir gri yapın. Bu şekilde oluyor. Uygula deyin. Buradan yaptık. Bu da bak haritası oldu. Yani burada lejantımız var. Gri alanlar, koyu gri olanlar kuzey, açık gri olanlar kuzey, biraz daha koyu olan kuzeybatı, işte mavi doğu. Mesela buradan sarı bir yer bulalım. Sarı olanlar güneşi güneyden alıyor. Pembe olan yerler güneşi batıdan alıyor. Gibi gibi gibi. Bu şekilde gösteriyorsunuz. Yani bu bölümde size semboloji alanını gösterdim. Bu alandan şeffaflığı daha önce göstermiştim. Şeffaflık, bu ayarı yapabiliyorsunuz. Bilgi, kaynak. Buradan şeyi değiştirebilirsiniz. Kullandığınız raster verinin projeksiyon sistemini değiştirebilirsiniz. Ha bir de size şeyi göstereyim. Örneğin elinize bir raster analizi geçti, bir raster veri geçti, bir D E M modeli geçti. Bunun projeksiyon sistemi W G S seksen dört sizin E D L'ye çevirmeniz gerekiyor. Buradan raster'a geliyorsunuz. Ee, bu deli miydi? Bir dakika. Projeksiyonlar diyorsunuz, çarpıt diyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Kaynak K R S. Sizin şu an kullandığınız şey. Ben şu an E D L'li kullandığım için E D L'yi seçtim. Benim W G S seksen dörde çevirmek istiyorum. Buradan geliyoruz. W G S seksen dördü seçiyoruz. Çalıştır diyoruz. Çeviriyoruz. Bunu da göstermiş olayım bu videoda. Bir dahaki videoda bu analizin çıktısını almaya, yani size harita yapmaya göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz.